Rusya nükleer misilleme tatbikatı icra etti. Kremlin Sarayı tarafından yapılan açıklamada Putin'in liderliğinde kara, deniz ve hava unsurlarına ait nükleer caydırıcılık silahlarının kullanıldığı tatbikat gerçekleştirildi denildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in nükleer tatbikata videokonferans yoluyla katıldığı aktarılan açıklamada, Rusya Ulusal Savunma Kontrol Merkezi'nden uzmanların tatbikatı yönlendirdiği aktarıldı. Tatbikatta Rusya'nın Kamçatka bölgesindeki Kura test sahasından Yars kıtalar arası balistik füze ve Tula bölgesindeki nükleer enerjili denizaltıdan Sineva balistik füze fırlatılırken, seyir füzeleriyle havalanan Tu-95 tipi bombardıman uçağıyla Barents Denizi'ndeki hedefler vuruldu.